Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başakşehir Rebuild'i yapacağız Football Manager 2024'te. Biliyorsunuz ki geçenlerde Adana Demirspor üzerine yapmıştık. Bu video serisinin ilk videosu olarak Adana Demir'le başlamıştık. Şimdi Başakşehir'le devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki Başakşehir'de Manchester City ile anlaştı ve Manchester City ile olan anlaşmasından dolayı belki Manchester City ağırlıklı bir kadro da kurulabilir. Oranın gençlerinden de hani kullanmadıkları oyuncuları da transfer edebiliriz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu şekilde oluyor ilk sezonumuzda. Ve yeni transferlerimiz de burada gözüküyor. Davidson mesela burada var. Josef de Souza aynı şekilde burada var. Yeni transferlerden de oyuncularımız var. Mesela Cemal Serter de mesela kiralık olarak gözüküyor Hatay'da. Evet, Cemal Serter'i de kullanırız diye düşünüyorum. Bayağı bir etkili olur çünkü Başakşehir kulübüne. Bakalım bu şekilde oynayacağız ve ilk sezonda başarılı olmaya çalışacağız. Yani en azından ilk 5'e girmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz burada? Hep birlikte göreceğiz. İlk sezonda biliyorsunuz ki transfer yapmayacağız. Kendi oyuncularıyla bizzat görmeye çalışacağız. İkinci sezondan itibaren transferlerimize başlayacağız. Ona göre eksik veya ihtiyaç duyulan oyuncuları tespit edip ona göre transferlerimizi yapacağız. Ve sezon sonuna doğru şimdi simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda Başakşehir ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi baktığımızda sezon sonunda Başakşehir ligi 9. sırada tamamlamış. 13 galibiyet, 13 beraberlik ve 12 mağlubiyet almış. Oldukça kötü bir durumda. Hazırlıkları bir atlatalım. Evet, zaten de sezona çok da kötü başlamış diyebiliriz Başakşehir. Üst üste yaşanan mağlubiyetlerde bunun göstergesi. Tabii daha sonra işte hani zaman zaman şey olmuş ama bu arada yarı finale kadar da yükselmiş kupada da Galatasaray'a elenmiş, yarı finalde de 3-1 ve 2-2'lik skorlarla elenmiş Başakşehir. Batman, Petrolspor, Rizespor, Konyaspor ve Ankaragücü'nü geçiyor. Fakat Galatasaray'ı geçemiyor kupada. Oyuncu verimlerine de bir bakalım. Oyuncu verimlerimiz de bu şekilde. Piatek 15 gol 2 asist, Kenny 9 gol 1 asist, Deniz Türüç 8 gol 8 asist, Pelkas 7 gol 5 asist, Davidson 5 gol 7 asist, Figueiredo 4 gol 2 asist, Emirhan İlkan 3 gol 4 asist diye gidiyor.
Yani açıkça söylemek gerekirse yani biraz transfer yapmamız da gerekebilir. Oyuncuların performansını çok iyi bulmadım açıkçası. Evet, şimdi ikinci sezonumuza geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonumuzda ilk önce transferleri yapacağız. Ondan sonra da ona göre de bir takım kurmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci sezon transferlerimizi yaptık. İlk önce Abdurrahman Üresin'i transfer ettik. Kendisini 175 bin liraya alan Kepez Spor'dan transfer ettik. Ve takımımıza dahil oldu. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Mert Hakan Yandaş bedelsiz olarak takımımıza katıldı. Michy Batshuayi de aynı şekilde bedelsiz takıma katılan oyuncularımızdan birisi. Ivan Cavaliero da bedelsiz olarak takımımıza dahil oldu. Randa Williams da aynı şekilde bedelsiz kadromuza katıldı. Luca Orellano da takım bedelsiz olarak bedelsiz diyorum, 850 bin euro ödeyerek transfer ettiğimiz oyuncu kendisi. Berkay Arı'yı transfer ettik. Alanya Kestel Spor'dan transfer ettik kendisini de. Onun dışında Berkan Kutlu kiralık olarak takımımıza katılırken Pape Gueye'yi de bedelsiz olarak kadromuza kattık. Berkay Özcan'ı kiraladık. Diyeceksiniz ki Berkay Özcan zaten Başakşehir'deydi. Niye Fenerbahçe'den kiraladın dersiniz. Daha önceki sezonda Berkay Özcan'ı satılmış olarak gördüm. Yani oyun kendisi satmış. Ben simülasyondayken bir anda satmış Berkay'ı. Ama biz tekrardan geri aldık. Tekrardan takıma kattık Berkay Özcan'ı. Wu Xiaojong bedelsiz olarak Beng'e gitti. Patrick Şiş Al Ettifak'a gitti. Francis Benin Nzaba Iğdırspor'a kiralık olarak gitti. Mehdi Abid Ajaccio'ya satıldı. Mert Çelik Ümraniye'ye satıldı. Fofana Yeni Malatya Spor. Muhammed Sarıkaya Erzurumspor'a kiralık olarak gidiyor. Bedirhan Özyurt Kırklareli Spor'a kiralık olarak gidiyor. Eren Karaağaç'ı Bandırma Spor'a sattık. Enes Karakuş'u Çorum FK'ya sattık. Daniel Aleksic'i 350 bin euroya Riyad'a sattık. Bangura Yeni Malatya'ya kiralık olarak gidiyor. Serdar Gürler Tırnava'ya satıldı.
Alican Özfesli Yeni Malatyaspor'a kiralık olarak gitti. Muhammed Aslantaş Sivasspor'a gidiyor. 150 bin euroya sattık. Onur İnan Çorum FK'ya satıldı. Emre Kaplan Gaziantep Futbol Kulübü'ne satıldı. Doğukan Tuzcu Yeni Malatya'da kiralık olarak forma giyiyor. Josef de Souza Al Rayed Kulübü'ne satıldı. Efecan Barlık Keçiören Gücü'ne kiralık olarak giderken Batuhan Çelik ise Beyoğlu Yeni Çarşı FK'ya kiralık olarak gidiyor. Serbest kalan oyuncularımız nereye gitmiş? Erel Sürül Balıkesir'e bedelsiz giderken Mahmut Tekdemir futbolu bırakmış. Pelkas Atromitos'a giderken Lucas Lima Maringa'ya gidiyor. Emre Güral'sa takımı yok Emre Güral'ın da. Evet, transferlerimiz bu şekilde. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda takımımız ne halde olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Başakşehir Ligi 3. sırada tamamlıyor ikinci sezonda, gayet güzel. 1. Trabzonspor, 2. Galatasaray, 4 Fenerbahçe, 5 Samsun olmuş. Beşiktaş 7.liğe kadar düşmüş. Kasımpaşa, Kayseri, Bodrum FK ve Gaziantep FK küme düşmüşler. Fikstürümüze de bir bakalım. Kimleri yenmişiz, nasıl gitmişiz. Gayet Galatasaray beraberliği var. Beşiktaş'a kaybetmişiz. Fenerbahçe ile beraber kalmışız. Trabzon'u 4-3 geçmişiz. 2-1 Galatasaray galibiyeti var. Beşiktaş'a yine kaybetmişiz burada. Fenerbahçe'ye kaybetmişiz. Trabzon'u yine yenmişiz. Yani Trabzon'u lider olan Trabzon'u hem içeride hem dışarıda yeniyoruz. Fakat 7. olan Beşiktaş'a hem içeride hem dışarıda kaybetmişiz. Çok enteresan olmuş diyebiliriz. Bakalım Türkiye Kupası'nda nasıl olmuş? Türkiye Kupası'nda da Pendik'e kaybetmişiz. 3-1'lik skorla kaybetmişiz Pendik Spor'a. Evet, oyuncu istatistiklerine de bir bakalım. Oyuncularımız ne kadar şey yapmışlar, ona da bir bakalım. Batshuayi 16 gol 2 asistlik bir katkı yapmış. Bakayım ligde mi atmış hepsini? Aynen ligde atmış. Gayet güzel. Cavaliero 10 gol 3 asistlik bir katkısı var. Orellano 3 gol 5 asist. 10 gol 5 asistlik bir katkısı var. Mert Hakan Yandaş 7 gol 3 asistlik bir katkı yapmış bu arada. Mert Hakan'dan da inanılmaz bir katkı gelmiş diyebiliriz. Onun dışında Karsev 6 gol 9 asist oynamış. Yani oyuncuları da görüyorsunuz, bayağı iyi oynayan oyuncularımız da var. Berkay da hiç oynamamış galiba. Niye oynamamış anlamış değilim. Aslında oynayabilirdi de.
Yani anlamış değilim. Neyse. Böylelikle ikinci sezonu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü sezona geçeceğiz. Üçüncü sezonda Avrupa Kupası'nda yerimizi alacağız. Bakalım üçüncü sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şimdi üçüncü sezonumuza hızlıca geçiş yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, üçüncü sezonumuza geçtik. Transferlerimize baktığımız zaman Pontus Almqvist'i transfer ettik. Nicola Moro Bologna'dan 250 bin euro civarında transfer oldu. Berkay'ı bonservisini aldık Berkay Özcan'ın. Emre Mor bedelsiz geldi. Abdallah Sima o da bedelsiz takımımıza katıldı. Manu Silva Atalanta kulübünden kiralık olarak geldi. Yunus Emre Konak'sa <clears throat> Bournemouth'a gitmiş. Oradan kiraladık Yunus Emre Konak'ı da. Eden Karsev'i sattık Brentford'a 13.25 milyon euro civarında sattık. Deniz Türücü Beerschot'a sattık 215 bin euroya. Onur Ergün 200 bin euroya Gaziantep'in yolunu tutarken Sefa Kavraz 3.2 milyon euro civarında Sivas'a gidiyor. Yasin Dilek 150 bin euro civarında Iğdır FK'nın yolunu tutuyor. Ahmet Tuğba bedelsiz bir şekilde Sıhhi Kulübü'ne gidiyor. Efe Koyuncu kiralık olarak Kayserispor'la anlaştı. Ivan Cavaleiro 1.3 milyon euroya Real Zaragoza'da. Bangura ile Fofana da Esenler Erokspor'a kiralık olarak gitmişler. Bakayım serbest kalan oyuncularımız nereye gitmiş? Alican takım bulamamış. Muhammed Sarıkaya Beyoğlu Yeni Çarşı ile anlaşmış. Efe Can Varlık Esenler Erokspor. Bedirhan Özyurt Soma Spor. Batuhan Çelik Ankara Gücü. Nzaba Esenler Erokspor'a gitmiş. Melih Karaal Yeni Mersin Futbol Kulübü'ne gitmiş. Ömer Ali Şahin'e Gençler Birliği. Davidson da Al Raed Kulübü'ne gitmiş. Evet, takımımız bu şekildeydi. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bir de taktiğimize de bir bakalım. Taktiğimiz de bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi 3. ligden transfer ettiğimiz Abdurrahman Üresin ilk 11'de forma şansı yakalamayı başarmış. Berkay ise rotasyonda kalmış daha çok. Evet, böylelikle bakalım 3. sezonumuzu sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda şampiyon hangi takım olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım.
Evet, 3. sezonumuzda 6. sıraya kadar gerilemişiz maalesef. Bu bayağı bir kötü olmuş diyebiliriz. Lider Fenerbahçe, 2. Galatasaray, 3 Trabzon, 4 Samsun, 5 Beşiktaş şeklinde sonuçlanmış. Gerçi en çok gol atan takım olma unvanına sahip olmamıza rağmen niye böyle bir şey oldu ben de anlamış değilim. Demek ki defansa biraz takviye yapmamız gerekiyor ya da kaleci almamız gerekiyor. Buradan bunu anlıyoruz. Şimdi Avrupa'ya bir bakalım. Avrupa'da UEFA Avrupa Ligi'nde kalmıştık hatırlayacak olursanız. Slavia Prag'a kaybettik. UEFA Avrupa Ligi'ne geçtik. UEFA Avrupa Ligi'nde de Osijek ile 1-1, Pyunik'i 4-1 yenmişiz. Victor Pilsen'e 1-1. Borac Banja Luka'yı 4-1 kaybettik. Sturm Graz 0-0, Olympiakos'u 4-1 yendik. Çukariçki'yi 4-1 ve 3-3'lük skorlarla geçerken son 16 turunda Atletik Bilbao'ya 1-0 yenerken rövanşta 3-1 kaybetmişiz ve son 16 turunda elenmişiz Atletik Bilbao'ya. Türkiye Kupası'nda da baktığımızda finale kadar yükselip finalde kaybediyoruz Fenerbahçe'ye karşı. Belki finali kazansak kupaya gidebilecektik ama olmadı. Yani baktığımız zaman Konyaspor, Hatayspor, Galatasaray ve Kasımpaşa'yı geçmişiz. Fakat Fenerbahçe'ye takılmışız burada. O biraz üzücü oldu diyebiliriz. Evet, genel istatistiklere de baktığımız zaman Abdallah Sima 19 gol 9 asistlik bir katkı yapıyor. Pontus Almqvist de 19 gol 5 asistlik bir katkısı var. Yani daha çok kanatlardan daha çok gol katkısı aldık diyebiliriz. Aureliano da aynı şekilde 14 gol 8 asistlik bir katkı yapmış. Ken'in 13 gol 3 asist, Mert Hakan Yandaş 12 gol 6 asist, Michy Batshuayi 11 gol 2 asist yapmış. Beklerden de oldukça asist verimi aldık. Abdurrahman Üresin 18 asist, Brandon Williams 16 asist. Yani Abdurrahman Üresin'i hele şeyden almıştık hatırlayacak olursanız. Kepez Belediyesi'nden almıştık ve bu sezon bayağı performansı katlayarak çoğalttı diyebiliriz. Gerçek anlamda. Hatta milli maça bile çıkmış Abdurrahman Üresin. Milli takımın sağ beki dahi olmuş diyebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi milli takımda sağ bekte oynuyor. Yunus Emre Konak da gerçi. Şimdi 4. sezonumuza geçeceğiz. Bakalım 4. sezonda bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. 4. sezonda bakalım takımımız ne yapacak? Ligi şampiyon tamamlayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi 4. sezonumuza hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım.
Evet arkadaşlar, 4. sezonumuza geçtik. 4. sezonumuzda Manu Silva'nın bonservisini aldık. Liam Delap bedelsiz olarak geldi. Baxter bedelsiz olarak geldi. Matkovic Brighton'dan kiralık olarak takımımıza kattık. Echeverri'yi Manchester City'den kiralık. Markovic de bu arada kanatlarda da oynayabiliyor. Göstereyim size. Aynı şekilde Echeverri de orta sahada oynayan oyuncularımızdan bir tanesi. Ali Turap Bülbül'ü de bek olarak transfer ettik. Ayberk Karapo'yla da anlaştık. Aynı şekilde ve Leif Davis'e sol bek için anlaştık. Berkay'ı kiralık olarak Bandırma Spor'a gönderdik. Bu arada Doğukan Tuzcu Rize Spor'da transfer oldu. Orellano Al Fateh kulübüne satıldı. 13,5 milyon euro civarında. Oldukça iyi paraya sattık diyebiliriz. Muhammed Şengezer'i de Ankara Gücü'ne sattık. Ayberk Kaygısız Adana Spor'a kiralık olarak gitti. Michy Batshuayi 1.7 milyon euro Al Fateh kulübüne gitti. Efe Koyuncu Sakaryaspor'a kiralık olarak gitti. Bu sezon Sakaryaspor'da forma giyecek. Abdurrahman Üresin bu arada şeye gitti. Leipzig kulübüne sattık onu da. Yani 175 bin euroya aldığımız oyuncuyu 15 milyona Leipzig'e sattık ama henüz forma şansı bulamamış. Brandon Williams belki en fazla 32 milyon euro bonservis bedeli kazandık diyebiliriz. Bedelsiz transfer etmiştik onu ve 32 milyon euro bir bedelle transfer oldu diyebiliriz. Berkay Aydoğmuş da Ahmet'e kiralık olarak forma şansı bulacak. Yani bayağı bir bizim için karlı bir sezon oldu diyebiliriz. Takımımız da bu şekilde oldu. Baxter, Ali Turap, Silva, Tagir, Davis, Mert Hakan Gueye, Amquist, Echevi, Sima, Delap 11 ile genellikle oynayacağız. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım. Bakalım sezon sonunda takımımız ligde kaçıncı olarak tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, sezonu ikinci sırada tamamlıyoruz. Lider Galatasaray olmuş. 4 puan fark var liderlerimizde. 3. Fenerbahçe, 4 Rize, 5 Eyüpspor olmuş. Pendik, Kocaeli, Bandırma'da küme düşmüşler. Fikstüre bir bakalım. Önce Süper Kupa'ya bir bakalım. Süper Kupayı kaybetmişiz 5-2 ile.
Konferans Ligi, Avrupa Ligi yok. Süper Lig'e bakalım. Süper Lig'de nasıl gitmişiz? Süper Lig'de de gayet iyi bir sıkıntı yok. 6-0'lık bir galibiyet gözümü çarptı Kasımpaşa'yla. 5-1'lik Kocaeli Bandırma galibiyetleri falan var. Fenerbahçe'ye kaybetmiş. Beşiktaş'ı yenmiş. Galatasaray'ı yeniyor 3-2 ile. Trabzon'u 3-2 yeniyor. Fenerbahçe'ye kaybetmiş. Galatasaray 3-0 kaybetmiş burada. Beşiktaş 4-3 yeniyor falan bu şekilde. Kupaya bakalım. Türkiye Kupası'na. Türkiye Kupası'nda neler yapmış onu da bir görelim. Altınordu'yu 5-2 ile geçiyor. Esenler Erokspor'u 6-1 ile geçiyor. Fenerbahçe'yi 6-3 ile geçmiş. Türkiye Kupası'nda geçmişiz. Çeyrek finalde Sivas'ı yeniyor. Yarı finalde ilk maç Eyüp'le 1-1. İkinci maçta 4-2 yeniyoruz. Finalde de Galatasaray'ı penaltılarla 3-3 penaltılarla geçiyoruz ve böylelikle de kupanın sahibi olmuş oluyoruz. Tebrik ediyoruz Başakşehir'e. Evet, Anton Markovic 28 gol atmış. Kiralık olarak kadromuza katmıştık. Bayağı bir etkili olmuş diyebiliriz Anton Markovic için. Abdallah Sima 28 gol attı. Yani geldiğinden beri pek üstüne katlıyor diyebiliriz. Liam Delap da 18 gol atmış. Echeverri 17 gol 6 asistlik bir katkısı var. Leif Davis 3 gol 11 asistlik bir katkısı var. Oldukça iyi performans ortaya koymuş. En şaşırtıcı performans Ali Turap Bülbül'den geliyor. Yani Galatasaray'dayken bu kadar etkili oynayamıyordu ama Başakşehir'e geldiğinde bayağı bir etkili oynamaya başladı. Hatta burada da milli takıma seçilmiş Ali Turap Bülbül. Yani bayağı bir Abdurrahman Üresi'nin boşluğunu doldurduk gibi duruyor ama belli de olmaz yani. Önümüzdeki bonservisini alabilecek miyiz, o da meçhul. Çünkü sözleşmesini yenilemişler Galatasaray Kulübü. Ayberk Karapo da 9 asist yapmış. Yani o da zaman zaman forma şansı bulmuş diyebiliriz. Evet, şimdi 5. sezona geçeceğiz. Bakalım 5. sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şimdi 5. sezonumuzdayız. Evet arkadaşlar, 5. sezonumuza geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi Ali Turap Bülbül'ün bonservisini aldık bu arada. Ali Turap Bülbül'ün bonservisi alındı. Habib Diarra transfer edildi orta sahaya. Oldukça etkili olacağını düşünüyorum. Kennedy'yi aldık sol kanat oyuncusu olarak, alternatif yedek olarak takımı kattık. Ali Şahan Yılmaz'la anlaştık. Trabzonspor'dan. Yasin Ayari geldi yine orta saha oyuncusu olarak. Shunta Tanaka stoper mevkisine onu transfer edildi.
Yusuf İnci'yi kadromuza kattık. Mert Hakan Yandaş biliyorsunuz ki takımdan ayrıldığı için Yusuf İnci'yi kadromuza kattık. Ve Talha Altı Kardeş, o da stoper mevkisinde transfer olan bir başka oyuncumuz. Giden oyuncularımız da oldu. Mesela Leif Davis mesela bir yıl sonra Bournemouth kulübüne satıldı. Göstermiş olduğu iyi performansının ardından hemen satışa konuldu. Onat Yamak Antalya Spor'a satıldı. Oradan Ankara Spor'a kiralık gitmiş. Manu Silva satıldı bu arada. Manu Silva da bu arada şeye satıldı. Benfica'ya satıldı. 1.3 milyon euroya almıştık kendisini ve neredeyse 10 katı fiyatına Benfica'ya sattık kendisini. Leo Duarte Al Faisali kulübüne satıldı. O da Suudi Arabistan'a sattık. Fatih Dumlu 1461 Trabzon'da kiralık olarak forma giyerken Berkay Arı ise Ankara Gücü'ne satıldı. Kendisi de beklenen patlamayı yapamadı ve Ankara Gücü'ne satmak durumunda kaldık Berkay Arı'yı. Keşke o da Abdurrahman Resin gibi parlayabilseydi ama olmadı. Evet, takımımızı da size göstereyim. Takımımızda bu şekilde oynayacak. Takımımızda Baxter, Ali Turap, Tanaka Tagir, Beycan, Berkay, Ayari, Emre, Yusuf, Kennedy, Delap beşlisiyle oynayacağız. Bakalım sezon sonunda ligi kaçıncı sırada tamamlayacağız, hep birlikte göreceğiz. Sezon sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sezonu yine ikinci sırada tamamlamışız. Lider Galatasaray olmuş. 3 Beşiktaş, 4 Trabzon, 5 Fenerbahçe olmuş. Bodrum FK, Antalya ve Göztepe'de küme düşmüşler. Şöyle devre arasında bu arada transfer yaptık mı bilmiyorum da. O devre arasında da Emirhan İlkan bu arada geri gelmiş Başakşehir'e. Unai Gomez yine gelmiş ve Emre Gökay'ı transfer etmişiz. Abi çok iyi, çok güzel. Şeyi sattık bu arada. O şeyleri bayağı bir satış yapmışız. Amkuis satılmış. Amkuis'i de satmışız bu arada. Herhalde onları sattığımız için mi bilmiyorum. Abdullah Sima 31,5 milyon euroya satılmış. Barış Bulduk Ankara Gücü'ne satılmış ve Felipe Kenny de şeye satılmış. Austin FC kulübüne satılmış 4.8 milyon euro civarında.
Oyuncu değerlerine de bir bakalım. Liam Delap 30 gol 10 asistlik bir katkı yapmış. Anton Martin 14 gol 1 asist. Yusuf İnci 11 gol 8 asist. Genedi 10 gol 8 asistlik bir katkısı var. Emre Gökay 7 gol 2 asist. Yasin Ayır 5 gol 2 asist. Ali Turap Bülbül 2 gol 12 asist. Cemal Serter 1 gol 13 asist yapıyor. 13 asist bir katkı yapıyor. Talha Arttı kardeşin 7 asisti var bu arada. O da bayağı bir etki yapmış diyebiliriz. Ve böyle bakayım fikstüre de bir bakalım. Son olarak fikstüre de bakmadık. Bakalım fikstürde ne yapmışız. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge'ye elenip Avrupa Ligi'ne unutmuşuz. Avrupa Ligi'nde güzel başlamışız. Sevilla, AGF ve Genk galibiyetleriyle güzel başlamışız. Sonra PSV, Lyon, Lugano beraberliği ve Montpellier'e kaybetmişiz. Akabinde Celtic'i yenip Chelsea'ye kaybetmişiz. Sonra playoff'larda da Celtic'e elenmişiz. Türkiye Kupası'nda vaziyet nasıl? Ona da bir bakalım. Türkiye Kupası'nda da yarı finalde Beşiktaş'a kaybediyoruz. Ankaragücü, Giresun ve Eyüp'ü eliyoruz. Süper Kupa'ya baktığımızda Süper Kupa'ya Galatasaray 11-2 mi? Yok artık. 11-2 kaybetmişiz. Vallahi hezimet yaşamışız diyebiliriz. Gerçekten. Niye böyle bir kadroyla çıktık anlamış değilim ama bayağı büyük bir hezimet yaşamışız diyebilirim. Bakalım ligde durum nasıl olmuş. Onlara da bir bakalım. Ligde de Ankaragücü mağlubiyeti falan var. Galatasaray'ı yenmişiz. Beşiktaş'ı yenmişiz ligde. Fenerbahçe'yi yenmişiz. Trabzon'u yenmişiz ilk maçlarda. Sonra Beşiktaş'a kaybetmişiz. Galatasaray'la beraber kalmışız. Ondan sonra Fenerbahçe'ye kaybetmişiz ligde en son. 6-1'lik bir Bodrumspor galibiyeti var gözüme çarpan. Sonra 5-3'lük Antalyaspor, 4-1'lik Iğdırspor, 4-1'lik bir Kasımpaşa, Konyaspor, Adana Demirspor galibiyetleri de var. Böyle farklı kazandığımız maçlar da var. Son olarak da bakalım geçmişte ne kadar kupa kazanmışız, ona da bir bakalım. Genellikle ikinci sırada tamamlamışız 2027 ve 2028 sezonlarında. Süper Lig'de de üçüncü olmuşuz 2025 yılında. Türkiye Kupası'nı 2027 yılında kaldırmışız.
Daha öncesinde 2026 ve 2027 yıllarında da Süper Kupa'da da ikinci sırada yerini almış Başakşehir. Ve böylelikle de videomuzu burada noktalıyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka hangi takımı görmek istiyorsanız yorumlar kısmına da mutlaka yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay seviliyorsunuz.